Var ortalık yerde.
Yazın ben özellikle bu yaz daha fazla yoğunluk olacağına inanıyorum. O yolda Allah vermesin ama kazalar da göreceğimize inanıyorum ben. Çünkü tur otobüsleri o iki tane yukarıda tepede viraj var.
Biliyorum.
O virajlardan çok geniş alamıyorlar. Eskisi gibi değil. Yol biraz daha daralmış durumda. Bakımı da yapılmadığı için yolların çok geniş alamıyorlar.
Tabii. Evet.
2-3 kere sıkışan araba gördüm. Yani otobüsün yanından geçmekte zorlanan araba gördüm. Kaderin cilvesi çok olmadık bir anda denk getirebilir orada. Bir otobüste bir taksi veya bir otobüste bir otobüsü.
O sizin dediğiniz virajdan yaklaşık 30 yıl önce amcamın otobüsü uçtu. Daracık yer. Uçtu.
Evet.
Aşağı.
Virajdan.
Evet.
Evet.
Olabiliyor yani.
Şu anda yol çok daha bakımsız.
Yola daha kötü. Daha kötü. Ve inanılacak gibi değil ya. Ve bu konuda cevap bakın burada söylüyoruz. Bunu başka yerlerde de konuşuyoruz her zaman. Bir kişiden daha bu konuda bir cevap alabilmiş değiliz.
İki otobüs o viraja giremez.
Giremez.
Mümkün değil. Kaderin cilvesi, Allah onları denk getirmesin.